Arkadaşlar şimdi yurt dışındaki Türk edebiyatından önemli sanatçılar üzerinde duracağız arkadaşlar. Yani çağdaş dünya Türklerinin edebiyatları hakkında bilgilerimizi tazeleyeceğiz. Gerçi şimdiye kadar sınavlarda sorulmadı da bakarsanız bu sene sorulur. İşte bunlardan bir tanesi geçenlerde kaybettiğimiz Bahtiyar Vahapzade. Bahtiyar Vahapzade arkadaşlar Azerbaycan edebiyatını tanınmış şair ve yazarlarından birisi. Azerbaycan arkadaşlar Bahtiyar Vahapzade aklınızda kalsın. Şiirlerinde dil bilinci ve yurt sevgisi geniş yer tutmakta. Toplumun aksayan yönlerini şiirlerine konu etmiş, bazen de hayatın çelişkilerini şiirlerinde ne yapmış arkadaşlar? Yansıtmış. Hem klasik hem geleneksel şiirde başarılı eserler vermiş. Eserleri Benim Dostlarım. Bu Benim Dostlarım arkadaşlar önemli. Bir de Gün Var Bin Aya Değer. Bunların ikisi arkadaşlar sınavda sorulabilir. İşte oyunları Feryat, ikinci ses, Yağıştan sonra yollara iz düşer. Evet. Şehriyar hatırlarsanız ne var? Şehriyar'ın şehrinden, bir de Haydar Baba'ya Selam. Bunların ikisi arkadaşlar önemli. Bu da arkadaşlar bu sanatçı da Azerbaycan, haberiniz olsun. Farsça yazdığı şiirleriyle İran'da büyük ün kazanmış. Bakın demek ki Farsça'da şiirler yazmış. Annesinin Türkçe yaz bir şey anlamıyorum demesi üzerine çocukluk yıllarındaki sosyal ve kültürel yaşamı canlandıran Haydar Baba'ya Selam şiirini yazmış. Haydar Baba'ya Selam şiiriyle tüm Güney Azerbaycan şairlerini geçmiş. Türkçe şiirlerini sade akıcı bir Azerbaycan Türkçesi kullanmış arkadaşlar. Haydar Baba'ya Selam en önemli eser zaten. Türkçe şiirlerinden eserler gibi değişik şiir kitapları var. Evet, başka bir sanatçı arkadaşlar Recep Kürkçü. Recep Kürkçü Bulgaristan Türkleri Edebiyatı şairlerinden. Şiirlerinde yapılan baskı ve haksızlıklara karşı çıkıyor. Evet, içtenlik ve hüzün yüklü şiirlerinde temiz, akıcı ve zengin bir Türkçe kullanıyor. Açıkça söyleyemediği düşüncelerini simgelerle, yani sembollerle dile getiriyor arkadaşlar. Şiirlerinde yurt, ulus, bayrak ve insan sevgisine ilişkin özlemlerini anlatıyor. Kim? Recep Küpçü. Ötesi var, Ötesi Düş Değil diye iki tane şiir kitabı var mı arkadaşlar? Var. Evet, sınavda gelme ihtimali olan sanatçılardan birisi arkadaşlar Cengiz Aytmatov. Onu da geçenlerde biliyorsunuz ne yaptık arkadaşlar? Kaybettik. Bakın sınavda sorulabilir. Kırgızistan edebiyatını tanımış sanatçı. Evet, Kırgızistan, Kırgız Türklerinden arkadaşlar Cengiz Aytmatov.
Dünyada en çok okunan romancılarındandır. Demek ki sadece biz değil, dünya tanıyor arkadaşlar. Roman, tiyatro, öykü, uzun öykü türlerinde eserler var. Eserlerin doğa, aşk, vatan sevgisi geniş yer tutuyor. Simgesel ve mecazı anlatım var arkadaşlar. Romanlarının temel konusu olan savaş ve aşkı sanatlı bir üslupta dile getirmiş. Ünlü Fransız şair Louis Aragon, Aytmatov'un Cemile adlı eser için bence bu uzun öykü dünyanın en güzel aşk öyküsüdür demiştir. Demek ki Cemile önemli. Cemile yazan kimmiş arkadaşlar? Cengiz Aytmatov. Doğduğu topraklarının insanlarını, gelenek ve yaşam biçimlerini, sevinç ve acılarını gerçeklikten uzaklaşmadan şiirsel bir dille ne yapıyor arkadaşlar? Anlatıyor. En önemli roman neymiş? Cemile. Arkadaşlar masaldan sonra Beyaz Gemi, İlk Öğretmenim, Toprak Ana, Kopar Zincirlerini, Gül Sarı, Deve Gözü, Askerin Oğlu, Oğulla Görüşme, Gün Uzar, Yüzyıl Olur, İlk Turnalar, Deniz Kıyısında Koşan Köpek. Tiyatrolar arkadaşlar Fujiyama, Cengiz Han'a Küsen Bulut, Dişi Kurdun Rüyaları, Sultan Murat, Kızıl Elma, Beyaz Yağmur arkadaşlar. Bu kırmızı yazılan eserleri lütfen ezberlemeye çalışalım. Başka bir sanatçımız arkadaşlar Osman Türkay. Osman Türkay da arkadaşlar Kıbrıs'ın önemli sanatçılarından, Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilmiş arkadaşlar. Türk halk edebiyatından, Akdeniz kültüründen ve Türk tarihinden ne yapmış? Esinlenmiş. Şiirlerindeki temalar dikkate alınarak kendisine uzay çağı şairi sıfatı verilmiş. Bakın ilk defa uzay çağı şairi. Şiirler neymiş? Yedi Telli, Uyur Gezer, Beethoven'dan Aydınlığa Uyanmak, Evrenin Düşünde, Gezgin, Kıyamet Günü Gözlemcileri. Çeviriler neymiş arkadaşlar? Seçilmiş şiirler, Eliot'tan seçmeler. Özker Yaşin arkadaşlar. Bu da Kıbrıslı bir şair ve yazarlarından. Hikaye, tiyatro, şiir, roman türlerinde yazmış. Eserlerinde Kıbrıs'ın fethini, Rumlarla Türklerin mücadelesini, tarih ve milli konuları ne yapmış arkadaşlar? İşlemiş. Şiirlerini Kıbrıs Benim Vatanım ve Önce Kuşlar Uyanır adlı kitaplarda ne yapmış? Toplamış arkadaşlar. Romanları neymiş? Kıbrıs'ta Vuruşanlar, Girne'den Yol Bağladık, Kıbrıs'ta Kazım. Hikayeler neymiş? Bütün Kapılar Kapandı. Oyun yani tiyatroları, Kıbrıs'ta Bayrak, Bayraktar Türküsü. Evet, önemli sanatçılarından birisi de arkadaşlar İsmail Gaspıralı. İsmail Gaspıralı Kırım Türklerinden. Bakın arkadaşlar, Kırım Türklerinden. İsmail Gaspıralı deyince aklımıza Türkçe gelecek, Türk dili gelecek, Türk dilinin korunması, Türkçe ile yapmış olduğu çalışmalar. Osmanlıca'ya karşı çıkarak tüm Türklerin anlayabileceği ortak bir Türkçenin oluşturulması gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Avrupa'nın yeni ve faydalı fikirlerini öğrenip bunları İslam dünyasına yaymak istiyor. Eğitim sisteminin yeni metotlara göre düzenlenmesi için çalışıyor arkadaşlar.
10 Nisan 1883'te Tercüman Gazetesi'ni çıkarıyor. Dilde, fikirde, işte birlik, dilde, fikirde, işte birlik parolası ve Türk dünyasında büyük etkiler oluşturuyor arkadaşlar. Rus yayılmacılığına karşı Türk Birliği'ni ne yapıyor? Savunuyor. Eserleri, hikayeler arkadaşlar. Kadılar Ülkesi, Aslan Kız Gündoğdu, fikir kitapları, Asya'da Komşularımız, Selname-i Türkiye, Türkistan Uleması, Medeniyet-i İslamiye, İki Bahadır, Rusya Müslümanları. Evet, sınavda gelme ihtimali olan sanatçılardan birisi de arkadaşlar Cengiz Dağcı. Kırım Türklerinin günümüz ünlü yazarları. Evet, Kırım Türkler arkadaşlar. Cengiz Dağcı. Korkunç Yıllar romanı çok meşhur. Romanlarında ve hikayelerinde Kırım Türklerinin dramını ve yaşadığı olayları ne yapıyor? Anlatıyor. Eserlerini Türkiye Türkçesiyle yazıyor arkadaşlar. Sade ve anlaşılır bir dil kullanıyor. Romanlar Türkiye'de ne yapıyor? Yayımlanıyor arkadaşlar. Onlar da insandı. O topraklar bizimdi. Korkunç yıllar. Badem dalına asılı bebeler, üşüyen sokak, yurdunu kaybeden adam arkadaşlar. Önemli eserleri. Evet, başka bir sanatçımız arkadaşlar. Özbek Türklerinden Özbek edebiyatının önde gelen sanatçılardan birisi de Abdülhamid Süleyman Çolpan arkadaşlar. Şiir, roman, hikaye, deneme, gezi yazısı, makale, tiyatro türlerinde yazıyor arkadaşlar. İyi derecede Türkçe, Arapça, Farsça, Rusça öğreniyor. Bilgili bir insan. Eserlerini Kalender, Mirza Kalender, Andicalik, Çolpan mahlaslarıyla yayınlıyor. İlk şiirlerinde Alişir Nevai, Fuzuli'yi, Tagore'yi arkadaşlar örnek alıyor. 1925'ten sonraki eserlerinde toplumsal gerçekçiliğe yöneliyor. Duygulu, ateşli, korkusuz bir özgürlük şairi arkadaşlar. Özgürlükçü olması onun tabi hayatına mal oluyor maalesef. Eserlerinde tabiat, ferdi duygular, istiklal, hürriyet, eğitim, kadın hakları konularını işliyor. Şiirlerinde arkadaşlar heceyi kullanıyor. Sanatında Orta Asya halk şiirinin yanı sıra Tevfik Fikret, Cenab-ı Şahabettin, Mehmet Emin Yurdakul, Mehmet Akif gibi şairlerimizin izleri görülüyor. Eleştirmenlerince Özbeklerin Puşkin'i olarak nitelendiriliyor arkadaşlar. Şiirlerinde sembollere yer veriliyor. Şiirleri neymiş? Uyanış, Bulaklar, Tan Sırları, Koşuklarım, tiyatroları Halil Felenk, Yarkınay, Yana Üylenemem, Uzun Kulaklı Baba, Zaman Hatunu, Müthiş Yumruk, Guar'ın İsyanı, romanları Gece ve Gündüz, Öyküsü arkadaşlar. Kar Koyni'de Lale.
Evet, başka bir sanatçımız arkadaşlar Musa Taş Muhammedoğlu Aydek arkadaşlar. Bu da Özbek sanatçılarından birisi. Özbek Milli Edebiyatı'nın önde gelen romancılarındandır. Şiirlerini sembollerle yazmıştır. Romanlarının konusunu genellikle Özbek tarihinden almıştır. Aybek ve Çolpan Caddolik denen Özbek Milli Edebiyatı'nın savunucularındandır arkadaşlar. Eserler neymiş? Tuygular, Tamirci Cora, Sandık, Öç, Batı, Bahtıgül. Romanlar neymiş? Nevali, Kutluk Kağan, Altın Vadi'den Şebedeler, Ulu Yol.